Selam Canikolar. Bugün birlikte Brookhaven'a gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Neler gelmiş hemen bakalım. Bankaya zırhlı bir araç gelmiş. Food Mart'ı ve Grocery Store'u soyabiliyormuşuz. Banka aracını da soyabiliyormuşuz. Silahlarımızı değiştirebiliyormuşuz. Modellerini, lamba takabiliyormuşuz ve skort takabiliyormuşuz. Yani zoom falan yapabiliyormuşuz silahlarımıza. Bir tane de mailbox gelmiş. Genel bilgilerde şeyde yazıyormuş. Spam bölgesinde polis merkezine alarm eklenmiş. Hırsızlık yapıldığı zaman ve itfaiye bölümüne de yeni alarm eklemiş. Ekstra olarak da Food Mart yani market eklenmiş benzin istasyonuna. Hemen bir bakalım bakalım Bero.
Benzin istasyonuna gidelim mi?
Benzin istasyonuna gidelim. Araç çıkar hemen. Şu araç var ya, yeni gelen araç eklenmiş. Onu çıkar, banka aracı. Hemen bir ona bakalım. Bero hangisisin sen bu arada? Sen misin bu?
Ben buyum.
Tamam. Bu arada ben bu karakter olmayayım ya. Değişik bir karakter olayım. Nerede? Şunu olayım. Evet bu. Sen şimdi bu aracı ben soyacağım bakalım. Bu araç nasıl soyuluyormuş bir bakalım hemen. Neyse bankaya gidelim bakalım. Sen ne yap biliyor musun?
Bin.
Bak sen ne yap biliyor musun?
Ne?
Sen bankaya git, bankayı soy. Ben de burada bir bakayım, kontrol edeyim bakalım. Alarmlar falan çalıyor mu?
Aa, biri arabayı patlattı.
Nasıl? Aa, arabayı öyle patlatıyorlar mı acaba?
Dene be.
Ha, gel bakayım, başka bir araba çıkar. Yeni bir araba çıkar. Bunu V I P'de mi yapsaydık acaba ya? Gel bakayım bir. Bence bunu V I P'ye geçelim, öyle yapalım. V I P server'e geçelim. Evet, V I P'ye geldik. Bero sen de gel. Oo, karakteri çok havalıymış.
Az sonra daha kötüsü gelecek. İzle şimdi.
<laughs> Aha, noob geldi.
Niko bir bana bak.
<laughs> Hadi gel şu aracı çıkar bakayım. Ben şu aracı bir soyayım bakalım. Nerede aracın? Ben bu karakteri çok sevdim bu arada.
Çıkarıyorum. Evet, çok güzel.
Çok güzel, ben bu karakterle oynamayı düşünüyorum bir süre. Şimdi bir araç çıkar bakalım. Ben bu aracı soymaya çalışayım. Büyük ihtimalle bombayla soyuyoruz aracı. Bekle dur bir. Hemen bombayı koyayım şuraya. Bakalım araç ne olacak? Ha, şöyle içeri girip bombayı koysam ne olacak? Arabayı ben kendi çıkarayım. Kendi arabamı kendim soymaya çalışayım.
Hayır, ben soyayım.
Ben soyamıyorsam <laughs> sen nasıl soyacaksın? Tamam, kim soyarsa o soysun hadi. Bu benim arabam şimdi. Bu arabayı ben böyle soymam mı gerekiyor? Evet.
Kendi kapını sen açabiliyorsun.
Aa, kendi kapımı patlatarak patlatarak açabiliyorum.
Aa, patladı. Hadi ben alayım şunları. Hadi görüşürüz abi, eyvallah, ben şeyleri aldım gidiyorum.
Kendi arabamı patlatıyorum. Oğlum bir tanesini bıraksaydım bari.
İkisini de aldım, hadi görüşürüz. Bak.
<laughs> Oğlum ikisini niye alıyorsun? Bir tanesi. Ben seninkini patlatabiliyor muyum? Dur bir dur. <laughs> Ya bir dur bir dur.
Niko beni yakalayamaz ki.
Ya bir dursana bir saniye dur. Şu arabanı bir patlatmaya çalışayım.
Haritada kovalamacı. <laughs>
Senin araban nerede? Gel bakayım bebeğim. Arabanı çıkar. Bir araba çıkar. Şu arabanı seni soymaya çalışıyorum. Kendi arabamızı soyabiliyoruz. Başkasının arabasını soyamıyoruz mu acaba?
Tam kapının önüne yerleştirsem.
Arabanı biraz ileri al. Tamam bekle. Şimdi tam kapının oraya bırakalım bakalım bombayı patlayacak ve
Aa, patlamıyor. Benimki daha iyi.
kapının üstüne koyalım. Tamam. Attığımız zaman heh.
Aa, düz durdu.
Allah Allah, nereye pa- Bir dakika dur dur. Evet, kendi arabamızı soyuyoruz galiba.
Benim arabam bozuk, hayır.
Sen bir bankaya bir gitsene. Bankayı soy bakayım, burada alarmlar çalıyormuş. Banka soyulduğu zaman bir ona bakacağız.
Alarm mı çalıyor?
Evet.
Şu kameralara girsene.
Tamam, kameraya gireceğim. Bakalım soyguncu neler yapıyor. Hemen izleyelim. Her şey yolunda. Şu anda izliyoruz ama birazdan Allah, hırsız geldi. Hırsız geldi. Kartla patlatamazsın orayı, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Aa, patladı kart lan.
Oo, hırsızı gördük. Şu an alarm çalıyor.
Paraları al.
Bende de çalıyor.
Hadi görüşürüz.
Bakalım şimdi. Bak bak bak, burada alarm çalıyor.
Aa, çok güzel.
Gördün mü?
Evet.
Evet, burada banka soyuldu diyor. Koşun diyor. Bir de şey varmış. Şu market varmış. Markete gidelim mi? Gel benimle. Şu marketi nasıl soyacağız acaba? Ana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 . Benzin istasyonunu bulamayan Niko. Benzin istasyonuna <laughs> Benzin istasyonuna market gelmiş.
Yan yattım.
O marketi de soyabiliyormuşuz.
Geliyorum Niko.
Marketi nasıl soyacağız acaba? Kasa nerede burada? Buraya koyunca mı soyuyoruz? Aa, gördün mü?
Paraları benim.
<laughs> Burayı soyabiliyoruz artık.
Benim param daha az. Benim param daha az, ver. Para kalmamış.
Oo, şimdi hemen karakola gideceğim. Karakolda yine alarm ötüyor, ona bakacağım. Hemen hemen yetişebilirsem eğer. Evet, şuradan döneceğiz. Hop. Aa, yine ötüyor bak. Bir de şu marketi de soyabiliyormuşuz artık. Bir de ona bakalım hemen.
Bütün marketler söylüyor artık.
Marketi <laughs> kasaya koyuyoruz bombayı ve pat. Koy şuraya.
Bak bu da soyulacak.
Evet. Evet. Artık her şey soyulabiliyor. Tamam, hırsızlar Hırsızlar yaşadı artık.
Aa, para para mare.
Ama kasada az para çıkıyor.
Tabii.
Baksana. <laughs> Dur bir kendime yeni bir araba çıkaracağım. Şu arabayı bir sileyim hemen.
Senin araba... Ben patlatayım. Ben bir deneyeyim.
Tamam, sen bir dene.
Alıyorsun bombayı, şuraya koyuyorsun, pat.
Aa, sen patlatabiliyorsun. Ben niye patlatamıyorum?
Allah bismillah.
<laughs> Senin aracın soyuldu diyor ama alarm ötmedi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Demek ki bunda ötmüyormuş.
Ötme.
Ya sen, sen nereye koydun kapıyı? Ben niye patlatamıyorum senin? Bu araba senin değil mi? Ha, kendi arabanı patlatmış. Ha, başka arabalar da...
Nasıl yapabiliyorsun?
V I P'de evet evet bir önceki güncellemelerde şey gelmişti. Bir sürü araç çıkarabiliyordun. üç tane aracım var benim, gördün mü? Bir de şimdi silahları inceleyelim istersen. Silah güncellemesi geldi ya. Hemen şimdi şu silahlara bir bakalım. Şuradan bir tane silah seçelim. Seçtim silahı. Ayarlar bölümüne giriyoruz buradan. Buradan ayarlar bölümüne girip silahımıza yeni özellikler ekleyebiliyoruz. Mesela silahımızı değiştirebiliyoruz. Bak.
Niko nasıl oldu?
<laughs> Ve V I P server'da yeni güncellemede Shift P'ye bastığın zaman bak şimdi ne oluyor.
Tam kapak fotoğraflık.
Kamerayı alıyorum, götürüyorum. Gördün mü?
Ya niye bende olmuyor?
Shift P V I P server sahibinde oluyor galiba bildiğim kadarıyla. Böyle değişik bir güncellemeler gelmiş ama bunlar geleli bayağı oldu. Birazcık çok hızlı hareket ediyor ama ya. Böyle eskiden asker ailesini çekiyorduk. Böyle şeyler olsaydı çok güzel olmaz mıydı? Böyle dı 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 dı.
Evet.
Asker ailesinde canikolar bu görüntüyü alabilmek için drone'la geziyordu. Drone'a çıkıyorduk, drone'dan oradan görüntü alıyorduk ama artık böyle bir şeye gerek yok.
Benimki daha değişik oldu.
Ve artık R P'ler gelsin mi gelmesin mi bunu da yorumlara yazarsınız. Ne tür R P'ler gelsin bunu yorumlara yazmayı unutmayın canikolar. Doğumdan ölüme mi yoksa başka şeyler mi? Yorumlara yazın bunları. Çünkü R P'yi çekmeyi çok özledik değil mi Bero?
Evet.
R P çekeceğiz artık. Bir sürü de güncelleme geldi zaten Brookhaven'e. Daha rahat, daha kolay bir şekilde çekebiliriz.
Niko, benim silahım nasıl?
Bakayım, o ateş et bakayım, farklı bir şey var mı? Buna şimdi silaha böyle bir susturucu taktığımız zaman sesi değişecek mi? Aa, değişti.
Nasıl?
Bak şimdi. Bak.
Evet.
Silahın sesi değişti. Susturucu taktığın zaman o kadar bağırmıyor. Çıkaralım.
Sniper'da deneyeceğim.
Bak şimdi. Görüyorsunuz çok sesi var. Aa, bir tane şu silah var.
Sniper
Şu silahın şeyini nasıl açıyoruz acaba? Buna susturucu takılıyor mu? Evet. Buna da takılıyor.
açılmıyor ama.
Dürbün açılıyordur bence de, neyle açılıyor acaba? Çok merak ediyorum. Skorp açılsaydı çok güzel olurdu bence de, Skorp açılmıyor. Yani dürbün açılsaydı çok güzel olurdu.
Aa, yeni gitar gelmiş.
Onlar eskidir bebeğim. Biz uzun zamandır Brookhaven'da eşyalara bakmadığımız için bize yeni geliyor olabilir, eski de olabilir, bilmiyorum yani.
Aa, tabanca tabanca. Tabancaya susturucu takabiliyorum.
Tabanca, bütün hepsine takabiliyoruz susturucuyu ya. Bir sürü şey var çünkü. Değişik silahlar gelmiş zaten, görüyorsunuz. Evet, güncelleme bu kadardı. Daha da detaylarına girebiliriz. Ama şimdilik bence bu kadar yeterli. Sizleri çok seviyoruz. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İras. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.